Gayrı postuma geçesin evlat. Bu toyu sen yöneteceksin. Görelim mahiretini. Buyruk senindir babam. Bizi zaferden değil, seferden mesul tutan Yüce Allah'ın 99 adıyla. Kayı'nın yiğit beyleri. Karacahisar gayrı dört bir taraftan sarılmıştır. Buranın zaptı cümle Türkmen için büyük bir önem taşır. Gayrı buranın zaptı şarttır. Doğru dersin Osman Bey'im. Gayrı buranın fethiyle cümle kervan bizim topraklarımızdan geçecek. Gayrı buranın zaptı ile cümle fetih kapıları bize açılacak. Cümle kale yolu bize görünecektir Osman Bey. Doğru dersiniz beyler. Gayrı buranın fethi çok mühimdir. Buranın fethiyle cümle kapılar bize açılacaktır. O vakit diyesin Bamsı. Savaş hazırlıkları ne durumdadır? Fethiye çıkabilir miyiz? Tüm alpler hazırdır beyim. Emir verdiğin an saldırabiliriz. Beyim, Karacahisar Kalesi'nden üzerimize bir birlik gelirmiş. Hele gelsinler. Gayrı alpler, onlar varmadan biz varalım. Gayrı onlar saldırıya geçmeden biz geçelim. Alplar hazır mıdır Samsa Çavuş? Saldırıya geçebilir miyiz? Alpler hazırdır Osman Bey'im. İstediğin vakit saldırıya geçebiliriz. Vur de vuralım, kır de kıralım. Osman bizi karşılamaya gelmiş. Gel bakalım. Saldırın!
Şimdi sıra sendedir. Soysuz köpek. Gel bakalım Osman. Alex size diyesin, yakında kalenizi başınıza geçireceğiz. Efendim, karargahı basması için gönderdiğiniz komutan gelmiş, sizi görmek ister. Ahmak herif. Ne oldu? Niye geldin? Bastın mı karargahı? Efendim, Osman tüm ordumuzu yağmaladı. Size de kalemizi başımıza geçireceğimizi söylemek için gönderdi beni. Ahmak. Tüm askerlere haber ver. Herkes surlara çıksın. Kaleyi savunun. Haydi sallanma. Çabuk ol. Evlat, gayrı zaferle döndüğünüze göre başlayabiliriz. Tüm alplere söyle hazırlansınlar. Başlıyoruz fethe. Haydır Allah.